Her sabah uyandığımda bugün çok kısa bir video çekeceğim. Sadece yavrunun gelişimini çekeceğim diye kendime söz veriyorum. Ondan sonra bir şey oluyor. Öyle harika, öyle güzel bir kare yakalıyorum ki yok diyorum ben bunu da koyayım. Bir sonraki güne kalıyor kendime verdiğim söz. Bugün de şöyle bir şey oldu bu sabah. Erken saatlerde uyandım. 6'yı 20 geçiyordu. O saatte uyandığımda kumrunun yavrusunu beslediğini gördüm. O saatte uyandığımda kumrunun yavrusunu beslediğini gördüm. Zaten sabah kalktığımda yaptığım ilk iş yavruyu kontrol etmek, anneyi kontrol etmek. Her şey yolunda mı diye bakmak. Her şey yolundaydı. Ondan sonra saat 7'ye doğru güneş doğdu. Güneş doğunca güneşin ışıkları panjurun arasından kumruya vurmaya başladı. İşte dedim süper bir sahne, süper bir kare. Ben bunu dedim videoya almam lazım. Şimdi yavruya yansıyan güneşi çekmemek olur mu? Olmaz tabii ki de. Nasıldı o? Bir söz vardı hani. Sabah güneşi güzele vurur. Yok be, akşam güneşiydi o güzele vuran, değil mi? Sabah güneşi o sidikliye vurur der eskiler. Teyit edelim hemen. Önce şöyle bir geriliyoruz. Sonra da 1 Mayıs 2023. 11 günlük oldu bugün kumru yavruları. Anne kumru dün akşam 6 sularında her ne kadar yavruları büyümüş olsa ve onları tam anlamı ile kanatlarının altına alamasa da geceyi onlarla geçirdi. Sabahın erken saatlerinde 7'ye doğru yavrularını besledikten hemen sonra yuvadan ayrıldı. Yavruların büyümesiyle beraber anne ve baba kumrunun kuluçkaya yatma süresi iyiden iyiye azaldı. Sanırım büyüdükçe daha çok acıkan yavrularını beslemek için daha çok yem arayışına giriyorlar. Kursaklarındaki yem yavrunun doyması için yeterli olmuyor artık. Günaydın. Ne haber? Yem bulamadıkları durumlarda bana güvenebileceklerini biliyorlar. Gözlemlediğim kadarıyla 3-4 saat arayla yavrularını besliyorlar.
Beklediğim sonunda oldu. Anne kumru bu akşam yavrularını besledikten sonra farklı bir yerde uyumak için yuvasından ayrıldı. Zaten son 1-2 gündür kumru yavrularının biri açıkta kalıyordu. Anne kumru üzerlerinde yatarken. Hem büyüdüler. Üçü birden saksıya sığmıyorlar artık. Anne ve baba kumrunun yavrularını büyütürken bir gün yuvaya sadece yavrularını beslemek için geldiğini okumuştum bir yerde. Bu akşammış o gün.